Küçük bir odada ayakta durduğunu hayal et. Ayaklarına baktığında siyah ayakkabılar giydiğini fark ediyorsun. Aynı zamanda siyah bir cübbe giydiğini de. Bakışlarını kaldırıyor, önündeki kapıyı görüyorsun. Kapıya doğru yürü ve onu aç. Büyük bir odaya doğru yürüdüğünü ve hakim kürsüsüne doğru ilerlerken şu sözleri duyduğunu hisset. Herkes ayağa kalksın. Yaşam deneyimin boyunca karşılaştığın ve şimdi senin tarafından yargılanmak üzere önüne gelmiş insanların yüzlerine bak. Yerine oturuyorsun ve tokmağı eline alıyorsun. Kürsüye vururken kendini şu sözleri söylerken duyuyorsun. Duruşma başlamıştır. Orada olanlar önünde dizilmeye başlıyorlar. Onlar önünde dizilirken eşini, eski eşini, anneni, babanı, çocuklarını, kardeşlerini, diğer akrabalarını, öğretmenlerini, çalışma arkadaşlarını, eski sevgilini, ortakların varsa onları, patronun varsa onu fark ediyorsun gelmiş geçmiş tüm tanıdıklarını. Geçmişten tanıdığın herkese bak. Hepsi bugün karşına senin onlar için vereceğin hükmü duymaya geldiler. İlki öne çıktığında bu kişinin gözlerine bak ve de ki seni affediyor ve serbest bırakıyorum. Çünkü yüreğine baktım ve suçsuz olduğunu görüyorum. Her bir kişi yanına geldiğinde nefes almaya devam et. Öne doğru çıktıklarında her birine seni affediyor ve serbest bırakıyorum. Çünkü yüreğine baktım ve suçsuz olduğunu görüyorum de. Herkese hakkındaki hükmünü iletmeyi bitirdiğinde odanın en gerisine bak ve öne doğru ilerleyen küçük çocuğu gör. Bu çocuk senin çocukluk halin. Bu çocuk tam önüne geldiğinde gözlerinin içine bak ve de ki seni affediyor ve serbest bırakıyorum. Çünkü yüreğine baktım ve suçsuz olduğunu görüyorum. Bu duyguyla sarıp sarmalan, şifalan.